İkinci el, Zenith saat alanlar. Zaman, insanlar için her zaman büyük bir öneme sahip olmuş ve zamanın daha kolay ve doğru takip edilebilmesi için saatler geliştirilmiştir. Başlarda sadece zamanı öğrenmek için bir araç olan saatler, yıllar içinde farklı anlamlar taşımaya başlamıştır. Zenith saat de özel anlamları olan bir ürün. Maddi olarak değeri yüksek olan bu markaya ait bir saatiniz var ise, www.caddesaat.com, ikinci el Zenith saat alanlar aracılığı ile saatinizi satabilirsiniz. Dünyanın en ünlü üreticilerinden olan Zenith, yaklaşık 150 yıllık bir geçmişe sahip. Şirket, 1865 yılında Le Locle kentinde saat ustası olan Georges Favre Jacot tarafından kurulmuştur. Şirketin ismi ise gökyüzünde ulaşılan en yüksek nokta anlamına gelen Zenith olarak belirlenmiştir. İlk yıllarında köstekli saatler üreten şirket, bağımsız olma noktasına büyük bir önem vermiştir. Bunu sağlamak için bütün saatçilik mesleklerini bünyesinde toplayarak üretim sürecini yürütmüştür. Markanın başarısında bu husus önemli bir yere sahiptir.